Birinci denklemler çalışma kağıdını birlikte çözelim arkadaşlar. İlk sorumuza başlayalım. beş bölü yirmi dört ile iki bölü üçü toplamamızı istemiş bizden. Bunları toplamak için paydalarının birbirine eşit olması gerekiyor. üçü yirmi dörde eşitleyebiliriz biz. Burayı sadece sekiz ile çarparsak yirmi dörde eşit olduğunu görüyoruz. Diğerine dokunmamıza gerek yok. Yani beş bölü yirmi dört artı burayı da genişletirsek sekiz ile çarparsak on altı bölü yirmi dört olur. beş bölü yirmi dört ile on altı bölü yirmi dördün toplamında bize yirmi bir bölü yirmi dördü verecek. yirmi bir bölü yirmi dörde bakıyorum. Sadeleşebilir bir kesir. Her ikisi de üçe bölünür arkadaşlar. Burayı üçe bölersem şurayı da üçe bölüyorum. Burayı da üçe bölüyorum. Her ikisini üçe bölersem yirmi birin üçe bölümü yedi, yirmi sekizin üçe bölümünden sekiz, yedi bölü sekiz sonucunu elde ederim. on sekiz bölü otuz beş ile beş bölü yediyi toplarken de yediyi beş ile genişletmemiz yeterli olacak. on sekiz bölü otuz beş artı beş ile çarparsam payı ve paydayı beş ile beşin çarpımından yirmi beş, yedi ile beşin çarpımı otuz beş. Bunların toplamı da bize kırk üç, yirmi beş ile on sekizi topladım kırk üç, otuz beş olduğu gibi kaldı. kırk üç bölü otuz beş. Sadeleşmez kırk üç ile otuz beş ama tam sayılı kesire çevirebiliriz. Nasıl çeviriyoruz? kırk üçü otuz beşe bölüyorum. kırk üçün içerisinde otuz beş bir kere, bir kere otuz beş, otuz beş çıkartırsam sekiz. Yani cevabımız bir tam sekiz bölü otuz beş oldu. Bu şekilde bulmuş olduk ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geçelim. Tam sayı olarak sadece tek başına verirse arkadaşlar bunun altında gizli bir vardır. O zaman üç bölü bir ile dokuz bölü on biri toplamamız gerekiyor. Bunu on bir ile genişletmemiz yeterli olacak. Burayı on bir ile genişletiyorum. on bir ile üçün çarpımı otuz üç bölü on bir artı dokuz bölü on bir. otuz üç bölü on bir ile dokuz bölü on biri toplarsam kırk iki bölü on bir sonucunu verir bize. kırk iki bölü on bir sadeleşmez ancak tam sayılı kesire çevrilebilir. kırk ikiyi on bire bölersem arkadaşlar üç kere var. üç kere on bir otuz üç çıkartırsam dokuz elde ederim. Tam pay ve payda olarak yazarsam üç tam dokuz bölü on bir sonucunu elde etmemiz gerekiyor. Cevabımız üç tam dokuz bölü on bir. Devam edelim. beş tam bir bölü dört, iki tam on iki bölü yirmi dört bunları öncelikle neye çevireceğiz? Normal kesre, e, bileşik kesre. dört kere beş yirmi, bir daha eklersem yirmi bir bölü dört. Artı yirmi dört ile ikiyi çarparsam kırk sekiz, kırk sekiz on iki eklersem altmış bölü yirmi dört. Bundan sonra payda eşitlemeye başlayacağım. yirmi dörde eşitleyebilir miyim? Tabii ki de altı ile genişletiyorum. Hem payı hem de paydayı. altı ile yirmi birin çarpımı yüz yirmi altı yapar. altı ile dördün çarpımından yirmi dört yapar. Artı altmış bölü yirmi dört yapıyoruz. Bunları da toplarsak arkadaşlar yüz seksen altı bölü yirmi dört sonucunu elde edeceğim. yüz seksen altı bölü yirmi dört sadeleşebilir bir kesir mi? Düşünelim. Mesela ikisi de çift olduğu için önce ikiye bölebilirsiniz. ikiye bölersem yüz seksen altıyı doksan üç çıkar. yirmi dördü ikiye bölersem on iki çıkar. doksan üç bölü on iki de bir de üç ile sadeleşir. üçe bölersem doksan üçü otuz bir çıkar.
on ikiyi üçe bölersem dört çıkar. otuz bir bölü dört kesrinde biz e, tam sayılı kesre çevirsek otuz biri dörde bölmemiz gerekiyor. yedi kere olacak. yedi tam üç bölü dört sonucunu elde etmemiz gerekiyor. Devam edelim. yedi bölü on beş ile dört tam bir bölü beşi toplarken öncelikle bunu bileşik kesre çevirelim. yedi bölü on beş olduğu gibi yazıyorum. Payda eşitlemeyi sonraya bırakacağım. Önce bileşik kesre çeviriyorum. dört kere beş yirmi. yirmiye bir eklersek yirmi bir bölü beş. Burayı da üç ile genişletirsem işlemi devam ettireceğim. yedi bölü on beş artı yirmi biri de çarparsak altmış üç bölü on beş. Bunların toplamı bize yetmiş bölü on beşi verir. Sadeleştirme var mı? Var. Her ikisini de beşe bölebilirim. Burayı da beşe böldüm. Burayı da beşe böldüm. on dört bölü üç. Hatta ve hatta bunu da tam sayılı kesire çevirebiliriz. on dördü üçe böleceğiz. on dördün içerisinde üç dört kere var. iki de elimizde kalır. dört tam iki bölü üç. Yani ne yaptım? on dördü üçe bu şekilde böldüm. Zihinden yapabilirsiniz. Altıncı sorumuzda otuz altıda eşitlenir paydalarımız. O zaman payı ve paydayı çarparsak altı kere beş otuz, altı kere altı otuz altı, eksi iki bölü otuz altı. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Bunları birbirinden çıkartıyorum. otuzdan iki çıkartırsam yirmi sekiz bölü otuz altı. Basit kesir tam sayılı kesire çevirmez. Bileşik olsaydı tam sayılı kesire çevirirdi ama bunlar da arasında ne var bir de sadeleştirme. Her ikisi de dörde bölünür bakın. yirmi sekizi dörde bölersem yedi, otuz altıyı dörde bölersem dokuz. Daha sadeleşir mi? Sadeleşmez. Cevabımızı yedi bölü dokuz olarak buluruz. Yedinci sorumuza bakalım. elli ve beş vermiş. Sadece beşi on ile çarparsak paydaları eşitlemiş oluruz. yirmi dört bölü elli eksi yirmi bölü elli yapıyorum. yirmi dört bölü elliden yirmi bölü elli çıkartırsam dört bölü elli sonucunu elde ederim. Her ikisini de iki ile sadeleştirebilirim dört bölü ellide. Şöyle yazalım. Her ikisini de iki ile sadeleştirebilirim. dördü ikiye böldüm iki, elliyi ikiye böldüm yirmi beş. Cevabımız iki bölü yirmi beş oldu. Burada önce bileşik kesire çeviriyorum. dokuz kere üç yirmi yedi. Bir daha eklersek yirmi sekiz bölü dokuz eksi üç kere iki altı, bir daha eklersem yedi bölü üç. Daha sonra payda eşitlemeye bakıyorum. üçün üç katı dokuz eşit. Bunu üç ile genişletebilirim arkadaşlar. yirmi sekiz bölü dokuz eksi yedi ile çarparsam, yedi, üçü çarparsam yirmi bir bölü üç kere üçten dokuz, birbirinden çıkartırsam yedi bölü üç elde ederim. yedi bölü üç sadeleşmez ancak tam sayılı kesire çevrilebilir çünkü bu bir bileşik kesir. yedi bölü üçü çevirirsek iki tam bir bölü üç sonucunu elde ediyoruz. Dokuzuncu sorumuzda sekizin altında gizli bir var. sekiz bölü bir. Eksi üç kere bir üç, bir daha eklersem dört bölü üç. Bunları birbirinden çıkartırken önce paydaları eşitleyeceğim. üç ile genişletiyorum. sekiz kere üç yirmi dört bölü üç. Eksi dört bölü üç. yirmi dört bölü üçten dört bölü üçü çıkartırsak yirmi bölü üç. yirmi bölü üçü de daha tam sayılı kesire çevirebiliriz. altı tam iki bölü üç sonucunu elde edebilmemiz mümkün. Son sorumuza bakalım. üçün altında gizli bir var. üç bölü bir eksi bir bölü altı yapıyorum. Burayı da altı ile genişletirsem arkadaşlar. altı kere üç on sekiz bölü altı eksi bir bölü altı. on sekiz bölü altıdan bir bölü altı çıkartırsak on yedi bölü altı. Bunu da çevirelim tam sayılı kesire. on yedi bölü altı sadeleşmez. iki kere vardır. iki tam beş bölü altı sonucunu elde etmiş oluruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.